Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Dondara don dondara don don. Arkadaşım da yanımda. Dondara don don. Kapatalım şunu ya. <laughs> Nasıl ediyoruz biz?
Arkadaşlar ben de buradayım.
Dur.
Hadi evimize girelim. Ya da ilk garaja arabamızı koyalım.
Memo bir saniye de. Biz buraya geldiğimizde bu ev yoktu. Ne ara geldi bu?
Ne bileyim.
Ben motor koyacağım.
Arkadaşlar şu an konuşuyorlar, diyorlar ki.
Ne haber kanka? <laughs> Ne haber kanka? Yan yana değil misiniz ya?
Arkadaşlar birazdan hırsız olup bunları kaçıracağız.
Hehe.
Hadi eve gidip hemen hazırlanalım.
<laughs> Bence ajan olalım. Çünkü ajan var.
Ben bodyguard olacağım ve
Aç kapıyı. Arkadaşlar benim en sevdiğim soyguncu tipi. Hemen başlayalım mı?
Üst kata gel çünkü buradan kapıdan gözükür.
Oğlum buradan gözükür mü? Tuvaletteyim ben. <laughs>
Arkadaşlar ben hemen yapıyorum.
Ben en sevdiğim soyguncu tipini yapacağım arkadaşlar. Bunu bilen bilir. Uzun boylu bir kardeşimiz. Ama yüzsüz bir kardeşimiz. Şuradan rastgele seç şunu. Yüzsüz. He?
Slenderman mi olacaksın?
Nereden bildin? Arkamıza da şunu alalım. Cidden Slenderman olalım.
Ben de o zaman Slenderman olayım.
Kanka arkamda ne var biliyor musun?
İki Slenderman.
<laughs>
İki Slenderman yan yana yazıyor.
Arkamda
Slenderman'ın saçı var mı acaba?
yok, Slenderman saçı yok. Kel. <laughs>
Yok mu?
Yok yok.
Ona ne şapka mı takıyoruz?
Yok, hiçbir şey takmayacağız. Kel. Bildiğin. Şapkayı da çıkartıyorum ben saçı da.
Sen o şeyi nereden aldın şimdi?
Şeyi de çantaya gir. Arkalıktaki şey mi diyorsun?
Aldım. Ver.
Heh.
Elbisemi nasıl giy? Yani neyse ben de onu giyeyim.
Tamamdır.
İki Slenderman neredesin?
Ben hazırım. Bir saniye, <laughs> ben tuvaletteyim. Sakın gelme.
Arkadaşlar hala dışarıdalar mı?
Ha, şimdi gel.
Hemen kameradan bakıyorum. Hadi gidelim.
Ne haber?
Dur ben de olayım.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs> Arkadaşlar bunları göremiyorum dışarıda. Bir tanesini gördüm.
Ya ben de bulamadım. Sen onu aldım. Speed.
En altta var. Gizli gizli gitmemiz gerekiyor. Dur dur dur. Şşş, dur Mehmet, dur dur dur.
Hadi gel.
Ya dursana. Bir şeyler al.
Gelsene.
Öyle mal mal gitmek olmaz. Al şuradan bir şeyler. Silah milah al, bir şey al.
Aynen doğru dedin ha.
Adamlar bizi sakatlarsa ne yapacağız?
Ay garajı açtım ya.
Kapat kapat kapat.
Perdeleri kapatır mısın? Kıskaçlarım gözüküyor da. Kıskaç mı denir artık buna?
Kıskaç.
Ben niye söyleyemiyorum ha? Kıskaç. Arkadaşlar yeni evi bilmiyorsanız bunun merdiveni altında böyle bir oda var. Herkes biliyordur tabii. <laughs>
Ben bir tane tabanca, bir tane de balta aldım.
Ben de bir tane silah. Ya da dur ben de tabanca alayım. Tabanca güzel. Tabanca. Ben bir dürbün ve bir tabanca aldım.
Ben bir tane balta aldım. Bir tane de silah. Dürbün nerede ya?
Ben bir silah, bir de ben dürbün aldım.
Dürbün nerede var?
İkiye basınca gözüküyor şu an, arkadaşlarıma gösteriyorum.
Yok ki dürbün.
Dürbün aşağı git, orada var. Dürbün. Bak. Hı. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Kapıyı aç. Kapıyı açın. <laughs> Kapı açılmıyor.
Hadi gel şimdi evleri gözetlememiz lazım.
Ben geçemiyorum. Kapı niye açılmıyor?
Açık.
Aha, tamam.
Şimdi dürbünü tak.
Kanka bir saniye diyeceğim de bu kızın evi açık, ben biliyorum.
İnşallah açıktır.
Açık açık yok değilmiş.
O zaman biz de bahçeye gidelim.
Balkondan sızacağız. Hayır, bahçeden sızmayacağız.
O zaman ben ne yapacağımı biliyorum. Merdiven alalım.
Merdiven nerede lan? Şuraya koyalım.
Tam öyle değil ya şu.
Kanka yetişmiyor ya. Kanka şuraya koyuyorum ben. Heh.
Bak ne yapacağız? Bak.
Şuradan ay, zıpla zıpla zıpla.
Olmuyor.
Mat girdim. Girdim girdim girdim. Mat kasayı soymak için ne lazım?
Kasayı soyma. Onları kaçırmamız lazım.
Kaçırmamız mı? Tamam.
Bence ilk normal elbiseyle gidelim ki bize iyi birisi sansınlar.
Bence de. Ama <laughs> doğru dedin kanka.
Arkadaşlar şu an Hüseyin
Kaçın kaçın. Şuraya. O.
hemen normal güzel bir elbise giyelim.
Hemen hemen. Allah. Ekber. Kapıyı açar mısınız beyefendi? Sağ ol. <laughs> Ben yine takım elbise giyeceğim. Şöyle.
Arkadaşlar şu an Hüseyin'in yerine ben oynuyorum. O da benim yerime oynuyor ama şimdi değiştireceğiz.
Şu an büyük bir
Ten rengimizi değiştirelim.
yüzümüzü alalım. Ben seninkini yapıyorum vallahi.
Tamam yap hemen bana ver.
Şuradan.
Direkt her şeyi salladım ben.
Vallahi ben de direkt salladım. Bir tane seçtim. <laughs> Ama yüz pek olmadı.
Gitarist TV'nin yüzünü yapmışsın ya.
Arkadaş şeyi çıkartalım. Tamam hadi şimdi.
Dur ben takım elbise giyeyim. En azından bir adama benzeriz.
İş adamıyız biz.
Dur Spike kaldır. <laughs> Pilot falan al, bir şey al.
Aynen.
Ben. Bunlar kaçırmadan SWAT.
Ben dondurmacıyım.
Ben mi? Ben kuaförüm. <laughs> Kapıyı çal kapıyı. <laughs>
Polis geldi. Anneciğim polis geldi.
Mert daha kötü bir yanımız yok ki.
Aynen.
<laughs> Kuaförüz. Kapıyı çal kapıyı.
Arkadaşlar bunları kaçıracağız.
Çok farklı. Gizli tünele götür.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız videoya like atın.
Allah.
Bana niye atıyorsun?
Yanlışlıkla oldu. Kapıyı çalacaktım. Oha Allah. Muhammed gel çıktık. <laughs> Mert seni soktum.
Ben burada kaldım. Ha, tamam.
Mert bana at bana. Ha ben de geldim. Aleyküm.
Hüseyin ben yok sen değil.
Ben şu pembeliği atacağım ben.
Şuna ben maviliği attım.
Ben pembeliği atacağım.
Kabul ederse ben kaçırıyorum direkt. Kabul et lütfen.
Pembeliği ben atamıyorum ya.
Dur selam değil.
Dur selam tamam. Selam.
Nereye gittiler?
Selam. <laughs> Şeyin arkasına saklanmışlar.
Ben pembeliği alıyorum.
Ben pembeliği alacağım.
Ben aldım.
Neyse kaçır kaçır.
Alıyor.
Dur, kaçıralım dur. Oha!
Beni anlamadı.
Beni banladı.
Lan ben kaçıyorum.
Seni alacağım, bekle bekle, dayan dayan dayan. Kaç numaralı evdeydik biz?
Kaçıyorum.
Seni yakalayacağım Pikachu. Mat kapıya gel. Seni alacağım. Alamıyorum. Çocuk polis olmuş, kaç. <laughs>
Arkadaşlar.
Muhammed reset çek reset.
Hadi banlayın beni.
<laughs> Polis beni yakalayacak.
Hüseyin ben ışınlandım.
<laughs> Bak çabuk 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 çabuk. Aç kapıyı.
Küçük. Polis çabuk gel Hüseyin.
Aç kapıyı. Kapat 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 kapıyı.
Hüseyin bence daha güzel bir şeyler yapalım ki. Mesela de böyle ben de polis yapacağım.
Bence de. Ben de.
Ya da yok ya.
Okay.
Güzel bir şey yapacağız da onların evinde kalıp ikinci günü onları kaçıracağız.
Ben danser olacağım. Danser.
Arkadaşlar biz onların evinde kalıp ikinci günü kaçıracağız.
Beyler hangi kıyafet?
Kaçıracağız işte.
Ben yeni kıyafet giyeceğim ya.
Ben çok güzel bir elbise giyiyorum.
Aşağıda insan yakışıklı elbisesi.
Şimdi bizim elbiselerimiz vardı ya, sen de onun kırmızısını giy.
Ha tamam kank. Vallahi onlar güzeldi. Dur. Alıyorum.
Şöyle şunu aldık. Pantolon nerede? Burada bir yerde.
Ben şey olacağım şimdi. Güzel bir iş olacağım.
Ben dansör oldum. <laughs> Ben dansçıyım.
Ben ne olsam?
Ben dansçı ne alaka ya? Ben neden oldum?
Ben YouTuber'ım.
Ben
Gerçekten de YouTuber'ım zaten. Arkadaşlar nasıl çılgın üstlerimiz?
iyi akıl ettin he.
Göstersene çılgın üstlerimiz. İkimiz de şöyle.
Bir saniye, ben şuradan şeyi değiştireceğim.
Ben gidiyorum şimdi.
Ben öğretmen olacağım.
Öğretmen mi?
Evet.
Arkadaşlar ben şu an iniyorum.
Bilgisiz bunlar, bilgisiz, kültürleri yok. Kültür vereceğim onlara. Kaçırıp kültür vereceğim onlara. <laughs>
Aa, evleri gitmiş yazık.
Bak dur arkaya geç, arkaya arkaya. Saklan şurada.
Lan.
Mert ne olmuş bunların evi mi yani?
Selam dedim.
Sılam. Selam selam. <laughs> Selam.
Onların evini sen satın alsana.
Ben mi?
Evet.
Tamam <laughs> bekle bekle.
Ama şu evi al. Az önceki evleri.
Şundan değil mi? Nerede o? En aşağıdaki değil mi? Bam. Mert bu kim lan? Şeytan. Şeytan emojisi attı la bu.
Gel dedim arkadaşlar evime. Nerede? Artık senin bu evin benim de var. Lan evime kim girdi?
Kim girdi?
Dur birisi girmiş. Hemen kameralardan bakıyorum.
Sen kameralardan baksan ne yazar?
Kimse yok ki.
Ben bir bakayım mı? Aç kapıyı.
Yok yok kimse yok.
Yok mu? Tamam.
Berk var. Burada. Aha burada birisi var.
Berk nereye gitti ya? Bir saniye ya. Bir durur musun? Ya bakamam ki. Neyse. Beyler. Slam.
Hüseyin biz gidiyoruz. Çocuk, küçük çocuk bizi attı götürüyor arabaya.
Mert dur ben de geleceğim, bekle. Boyumu birazcık küçülteyim.
Kabul ederse hemen kaçıracağım.
Dın dın dın. Ben niye bu? Mert neredesiniz?
Aa kabul etti.
Neredesiniz?
Ya kabul etmişti.
At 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 at.
Bir daha gönderdim.
Kanka kaçıracağız kaçıracağız. Yok yok yok. Öğretmen kılığına girdim. Nasıl biriyim ben?
Gitti ya burada.
Kültürsüz.
Sana kültür vereceğim. Al, al şu kitabı. Bir günde 10 kere okuyorsun lan bu kitabı.
Arkadaşlar birazcık samimi davranıyoruz çünkü.
<laughs>
Gelsin diye. Hüseyin evine davet etsene lan onu.
Dur şu an. Dur şu an iş yapıyorum dur. Öğretmenliği gerçek zannetsin.
Dur o zaman ben şey davet edeyim.
Dur ona kitap verdim biraz kültür olsun. <laughs> Biraz kültürü olsun be. Allah yalnız öldürücüsü.
Eve gel dedim, gelirse.
Şimdi diyecek ki sapık mısın? <laughs> Ya ne alaka ya?
Ya mal mısın?
Herkes
Hadi kabul et.
arkadaşlar yapamıyoruz, yaptıramıyoruz. <laughs> Vallahi yapamıyoruz.
Ben de bineceğim.
Ben de
Kültürsüz.
kültürsüzün biraz kitap vereceğim kültürsüze. Mr. Peç 2 kültürsüze kitap verdim.
Gel buraya gel.
3 kültürsüze vereceğim. 3 kültür.
Dur, dur şu mağara çocuğunu kaçırayım.
Mağara çocuğu değil o. Bizden zengin lan, kamerası var çocuğun. <laughs> Bekle bak.
Aa geldi.
Nerede?
Aa gitti ya.
Dur ben atayım mı?
Bizi kameraya alıyor. Şimdi onu kaçıracağız. Beni bekle.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Hadi go me.
Hüseyin gel uçakla gidelim biz.
Kanka dur dur. Ben kaçırırım mı? Kaçırırım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye.